Zincirlerini Kır, Geleceği Kur. Egemenler Covid-19 pandemisiyle birleşen ekonomik, siyasal, askeri ağır bir krizin içinde. Krizlerin tüm yükünü bizim omuzlarımıza yıkmak istiyorlar. İş gücüne katılımımız zaten engellenirken krizle birlikte üretimden ve yaşamdan koparılarak ev kölesi olmamız ve susmamız isteniyor. Krizle artan işsizlik büyüdükçe erkek şiddeti de artıyor. Ortaya çıkan tüm psikolojik, sosyal, toplumsal, ekonomik, siyasal saldırılarla emeğimize, kimliğimize, bedenimize savaş açıyorlar. Yoksulluk, güvencesizlik, esnek çalışma, ucuz iş gücü olmak, örgüsüzlük, açlık, şiddet, taciz, tecavüz, kadın cinayetleri ve katliamlar eşliğinde yaşamlarımız erkek egemen devlet politikalarıyla hiçleştiriliyor, yok sayılıyor, yakılıp katlediliyor. Türkiye'de işsiz sayısı 25 milyona ulaşmış, kayıt dışı çalışma ayyuka çıkmıştır. Recep Tayyip Erdoğan ise iş beğenmediğimizi söylüyor. Kadınların kayıt dışı çalışması ise 2019 verileriyle 42,1'dir. Pandemi krizinden en çok etkilenen yine kadınlar olmuştur. 2019'da iş gücüne dahil olmayan 28 milyon 411 bin kişinin 20 milyon 241 bini kadındı. 2020'de ise iş gücüne dahil olmayan 30 milyon 981 bin olan sayının 21 milyon 534 bini kadın. Yani iş gücüne katılamayan kadın sayısı 1 milyon 293 bin arttı. Yüksek öğretim mezunu kadın işsizliği 18,8'e ulaştı. 2020'de pandemiyle tam zamanlı ve kısmi kısıtlama önlemleri 2,7 milyar işçiyi etkiledi. Bu oran dünyadaki iş gücünün %81'i anlamını taşıyor. Çalışma hakkımız için mücadele edelim. Her gün teker teker katlediliyoruz. Pandemi ve krizin yarattığı atmosferin erkek egemen kadın düşmanı politikalarla bilinçli şekilde organize edilmesiyle 2020 yılında en az 300 kadın erkekler tarafından katledildi. 171 kadın ise şüpheli bir şekilde yaşamını yitirdi. Kaybedecek neyimiz var ki her gün teker teker öldürülürken? İşsizlik, yoksulluk, açlıkla terbiye edilmediğimiz, en yakınımızdaki erkekler tarafından katledilmediğimiz sabahlara uyanmak elimizde. Tek bir an bile kaybetmeyelim, örgütlenelim. Hayat pahalılığı, zamlar, vergiler ile insanca yaşama koşullarının kırıntısı dahi elimizden alınıyor. Aile içinde ücretsiz emeğimiz görünmüyor. Ev işleri, çocuk ve yaşlıların bakımı, ev ekonomisinin döndürülmesinin esas yükü omuzlarımıza yükleniyor. Yoksullukla yoğrulmuş ömrümüz daha büyük ekonomik, psikolojik, sosyal şiddetle hiçleştiriliyor. Yoksulluk kaderimiz gibi sunularak bu koşulları kabullenmemiz isteniyor. Sömürüyü kabul etmeyelim. Tacize, tecavüze, şiddete, kadın cinayetlerine karşı mücadele eden kadınlara azgınca saldırıyorlar.
Toplumun en örgütlü kesimleri devrimciler, demokratlar, Kürtler gözaltı tutuklamalarla teslim alınmaya çalışılıyor. İmha operasyonlarıyla umudumuz kırılmak isteniyor. Asmin, Rosa ve nice devrimci komünist kadın ise faşist devletin vahşi saldırılarında katlediliyor. Kadınların ve insanlığın kurtuluşunun meşalesi Asmin'in başı kesiliyor. Rosa ve Asmin'den ilham alalım. Faşizme karşı isyanımızla sabahlara güneş olalım. Krizi, işsizliği üreten, kadınları yakarak, boğarak, başını keserek katleden erkek egemen kadın düşmanı burjuva feodal düzeni yıkmak için yeni demokrasi mücadelesine omuz verelim. Yoksulluğa, güvencesiz esnek çalışmaya, sömürüye, düşük ücrete karşı örgütlenelim. Demokratik halk devrimi mücadelesine katılalım. Andımız Rosa, Asmin, adımız mücadele, direniş, isyan olsun. Göğün ve mücadelenin yarısı, zaferin tamamı bizim olacak. YDK'da örgütlen, zincirlerini kır, geleceği kur.